Dağlar bu yeryüzü gemisine, ki feza okyanusunda yüzen bir gemi gibi dünyamız, direk yapmış ama hazineli direkler yapmış. Bu ifade çok güzel. Üstadımızın bu ifadesi. Hazineli direkler. Ya bütün suların genel olarak kaynağı dağların eteklerinden kaynayan sular Fırat oluyor, Dicle oluyor. Ondan sonra Kızılırmak, Yeşilırmak oluyor. Nil Nehri oluyor, Amazon oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Dağlardır o nehirlerin genelde kaynağı. Sonra demir, bakır, çinko, alüminyum, magnezyum, manganez, wolfram, bor, boraks, sayın sayabildiğim bütün madenler de Allah muhtelif dağlara depolamış. İnsanlar da ihtiyaç oldukça onları oradan çıkartıyor, işleyip insanlığın istifadesi sunuyorlar. Demek ki dağlar kuru birer direk değil. Allah direk dediği için Üstad söylüyor. Mesela muhtelif surelerde direk ifadesi kullanıyor da, mesela Amme suresi de Elem nec'alil arda mihada, biz sizin için dağları birer direk yapmadık mı diyor Allahu Teala. Direk yapmış ama hazineli direk diyor Bediüzzaman. Biraz evvel söylediğimiz gibi içinde her türlü madenler ve suların kaynaklığı meselesi var. Hazineli direkler.